Evet arkadaşlar, okuldan çıktık. <laughs> Adamlar bize gülüyor.
Of, YouTuber olduğumuzu anladılar.
Okuldan çıktık, şimdi fuara geldik. Evet, YouTuber olduğumuz anda. Şimdi arabamızda arkada bir sürü halı vardı.
Bekle ben şimdi göstereceğim Zehra oradan daha iyi.
Şeyma şimdi size gösterecek. Ay.
Ay çarptı kız.
Oy, oy.
Dikkat et.
Evet.
Böyle. İndiriyoruz. Şimdi insanlar bizi görüp gülmesinler, rahatsız olmasınlar diye çok şey yapmadık. Arabayı berbat ettiler. Arabada arkayı göremeden geldi Zehra.
Gerçekten.
Hayır sen yani babam etti ya.
Ha evet, gör, ben görmedim de çok pislenmiş mi?
Bence evet. Yani. Sosu.
Üzüldük. Şimdi işte birazcık çalışmaya. Yarı zamanlı dişçi, yarı zamanlı halıcıyız. Hayat şartları, ekmek parası. Şimdi arabayı park edip biz de çalışmaya geçeceğiz. Bakalım. Fuarı yarın gösteririz herhalde size diğer gün. Bakalım. Şimdi çıkıyorlar. Ay çok çekindim.
Igual ya vamos a entrar.
Hadi. Evet, yeni bir günden günaydınlar, günaydınlar. Bugün fuar. Oha, birisi ne yaptı lan?
Şey yaptı. Maske yaptı galiba.
Çevre kirliliğine çok önem veriyorlar da Kolombiya'da. E, maske attılar yere. Neyse, e, yeni bir fuar günü ve güzel de geçer fuar. Doluymuş aldığımız haberlere göre. O yüzden koşa koşa hazırlanıp çıktık. Öyle Zehra çok şık oldu, elbise giyindi. Biraz göbeği çıktı. <laughs> Hayır. Ben de e, Zehra'nın tam tersi şey giydim.
Çünkü biz ikiziz yani, bu olmak zorunda.
Pantolon ve
Renklerimiz de tam tersi zaten.
aynen öyle. E, sizi güncellemek istedik. Fuarda görüşmek üzere. Zehra sallama.
Ne yapayım ya?
Bogota'nın yolları çok kötü bu arada.
Bogota yolları.
Evet arkadaşlar, geldik. Şu an fuardayız.
Fuara geldik.
Fuar alanındayız.
Etrafını göster, ben çekeyim.
Ben, ben böyle gösteremem. Bir dakika dur. <laughs> Arka kameradan göstereceğim. İşte böyle büyük büyük şeyler var. Ee, pavyon deniliyor bunlara. Mesela bir tanesinde şu an önümüzdekinde elektronik ev eşyaları var.
Bina bina dağılmış burada.
Mesela Bosch, Challenger, bilmiyorum bu markalar Türkiye'de var mı? Şu yan tarafta ne var bilmiyorum.
Boş dolu. Burası üç galiba. Yok değil. Olabilir.
Bu yan tarafta ne olduğunu bilmiyorum. Bak şu deminki ev eşyalarının devamı KitchenAid var orada.
Kocaman KitchenAid bak.
Evet. Şeyma içine koyup döndürelim. Bir sonra like gelirse ne kaç elli like gelirse bir sonraki videoda Şeyma içine ee, koyup döndürüyorum.
Ay ne bakıyorsun? Hiç vlog çeken insan görmediniz mi ya? Hiç vlog çeken insan görmemişler. İnanır mısın?
Devam ediyoruz böyle işte. Bizim standa kadar gösterecek miyim? Çok utanırım ama.
Evet. Burayı hızlandır.
Türk birileri görürse.
Hızlı kamerayla çek bence burayı.
Hızlandırırız sonra. Hızlı kamera çok yer kaplıyor.
Böyle yürüyoruz. Bugün cumartesi olduğu için kalabalık. Galiba arka kameramı silmemişim biliyor musun? Zehra iğrenç çekiyor. Gerçekten mi? Arkadaşlar. Şu altı yazılı olan bizim bizim
Burada an- anlatayım. Burada bir sürü ke bir sürü fuar oluyor. Bu fuarda e, ev fuarı, yani evle alakalı eşyalar. Gerçi hepsi evle alakalı değil. Takı toka var mesela. Bir tane şey var. Bina özel şey. E, Cuidado personal ne?
takı, takı standları var full içinde. Bir tanesi e, bakım standı.
Bakım. Aynen.
İşte yüzdür, vücuttur falandır, saçtır, bilmem nedir, carttır, curttur. Millet bizi durduruyor işte şey, e, yabancı olduğumuz için. Ama herkese verecek vaktimiz yok, ayıracak. Geliyoruz şöyle.
El buen rock, el pop y la excelente música de plancha se toman la tarima
Şurası konser alanı var.
Bir de mesela maç olduğu zaman bir tane kocaman e- ekran koyuyorlar.
principal del cuarenta aniversario de la Feria del Hogar. dos P M, familia, dos P M. La invitación es para que se acerquen desde ya a la tarima principal, porque a las
B M W mi veriyorlarmış?
Hayır, dos P M diyor.
dos P M.
Yani iki, öğlen ikide bir şey yapacaklarmış. Şimdi önce bizim bizim ilk standımızı gösterelim size.
Tam ikindi namazı vaktidir. Çok kalabalık.
Abartma.
Yani ilk defa bu kadar kalabalık gördüm diyebilirim.
Çok güzel şeyler var. Bakar mısınız? Şu avizelere falan tamam biraz fazla şıklar. Okey ama bence güzeller.
Benim evimde şık olmayacağını nereden bilebilirsin?
Ve inanır mısınız burada anayı. Burada şey açılıyor. Eee Ikea açılıyor arkadaşlar. Evet, burası bizim standımız.
Neyse şu an meşguller.
İşler toplu. Evet, meşguller. Şimdi tekrardan geri geliriz buraya. Dur bekle. Önümden yürüme.
İnsanlar bana tuhaf tuhaf bakıyorlar Şeyma. Hiç vlogger görmedilerse bu senin, bu senin şey problemin değil.
Bence boş bir günde çekmemiz gerekiyordu biliyor musun? Buenas tardes, gracias.
Buenas. Burası neyse söylemeyeceğim çünkü izlerlerse falan.
Evet, burada standlar var. Türk standları. Şimdi burada tablocular falan var. Gidiyoruz bizim öbür standımıza doğru.
Babamızla geldik bu arada.
Aynen, yemeğimizi de getirdik. Annem öğle yemeği ayarladı sağ olsun. Burada çalışıyorlar. Aferin. Buenos dias, bien.
Hola, ¿cómo están? Bienvenidos.
Evet arkadaşlar, yorgunluktan ölüyoruz. Saat şu an saat şu an yediyi kırk dört geçiyor.
Saat
Bugün saat on bire kadar buradayız. Söylemiş miydik bunu bilmiyorum ama öyle devam ediyoruz. Gerçekten ayakta duracak halimiz yok şu an.
yemek yedim ama acıktım ha yine galiba.
Çünkü biz ailecek bu kızı doy- doyuramıyoruz. O şekil problemlerimiz var.
Ve bugün birisi bana dedi ki sen kardeşinden daha şişkosun dedi. Ben
Ama ya bakın Allah aşkına hangimiz daha şişko duruyoruz?
Sen.
Şaka şaka. Evet, bunun farkındayım. Ama yüz olarak sadece.
Öyle. Yorgunuz.
Ağrılar.
Etrafı da çok gösteremedik. Belki yarın daha iyi gösteririz. Çok kalabalıktı çünkü bugün geldiğimizde.
Hafta sonu bile olsun.
Cuma'dan başladık ama. Benim düştüğümüz günde.
Hafta sonu oluyor cuma'da.
Cuma'ya hafta sonu mu diyorsunuz arkadaşlar siz? <laughs> Yorumlara bekliyorum falan. <laughs> Öyle.
Arkadaşlar günaydın. Yeni bir fuar gününden günaydın.
Günaydın.
Sabahleyin kalktık, erkenden hazırlandık çünkü bugün ee, bir yere halı götürmemiz lazım bir müşteriye. Araba evinde. Plakamız ifşa oldu. Ee, bugün bir müşteriye halı götürmemiz lazım. Sabah erken kalktık. Tam arabanın anahtarını alacaktık. Ay. Tam arabanın anahtarını alıyorduk ayakkabılıktan. Çıkıyorduk. Bir de ne görelim? Arabamız çalınmış. Şaka şaka. Annem arabamızla işi varmış sabahleyin <laughs> halıları kaçırmış.
Halıları kaçırmış.
Ee, tam biz çıkarken yetişti, gerçekten müthiş zamanlama. Benzinimiz kalmamış.
Fakir hayatı zor gerçekten arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bize bir el sallayın.
<laughs> Salak. Öyle işte. Şimdi işlerimizi halletmeye gidiyoruz. Sonra fuardan alında tekrardan görüşürüz herhalde. Yani o zamana kadar açmam.
Oha. Salut.
Salut canım. Nerede?
Yes, yes.
Nerede dinero?
Ay tamam.
Şimdi müşteriye <clears throat> halı getirdik. Bir tanesini bıraktık. O yüzden ben halı taşımıyorum. <laughs> Enayilere taşıtırıyorum. Şey, e, müşteri abi bizi çok yordu. Yani sizi yoran müşterilerden gerçekten kaçınmanızı öneriyorum.
Saat kaçta? onda buradaydık. kırk geçiyor.
Gerçekten ya. üç saat masasını kaldırdık. E, koltuğunu kaldırdık, onu kaldırdık, bunu kaldırdık. Nereden çıkıyoruz şimdi? Şimdi otoparkına geldik ama.
Suya bastım.
Benim de soğuk.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine fuardayız.
İki saatlik geçen yolculuğumuzun ardından varış noktasına gelmiş bulunmaktayız.
Gerçekten iki saat sürdü trafik ya.
Sabahtan akşama kadar klinikte it gibi çalışmamız yetmiyormuş gibi.
Utilizan en su labor, en su jornada.
Şimdi fuarda amelelik yapmaya geldik.
Y asimismo, visitantes, recuerden, siempre estar atentos de su entorno, no dejar
Arkada adam konuşuyor. Boş yapıyor. Şimdi size gez,
Gezdirelim.
objetos personales, paquetes de
gezdireceğim şimdi fuarı.
Yiyeceğim.
un integrante de la familia o de su círculo de amigos cuidan sus objetos
Şurada şu şu pabellon ee, şeyini Türkçesini bilmiyorum.
Yani çok boş orası.
personales.
Stand. Hayır boş.
Hayır, bu stand değil.
Fabrika. Orası boş.
Fabrikada değil.
<laughs>
KitchenAid var orada işte. Boş var. Ev aletleri.
KitchenAid. Ben şimdi şey yapıyorum.
<laughs> Salak.
Oha patates koktu.
Evet.
Oha. Aç mı bırakıyoruz biz seni? Evet aç.
Bu şeyin devamını görüyorsunuz.
Bak şimdi atlıyorum işte, tamam mı?
Ev aletlerini. Seni içine mi atlayayım? Gel. Gel gidelim, yürü içine gir bir. Nihan'a da gösterelim evine KitchenAid almak isterse.
Ben Ikea'yı görmek istiyorum. KitchenAid bana ne?
Ikea'yı gösteremem. Fiyat yazmıyor zaten Nihan hiçbir yerde. Sadece öyle oda dizmişler.
Ama ne olduğunu görüyoruz. Çok iyi işte.
Şeyma şunun içine atalım. <laughs>
Ay
Bakın çok güzel. Ben çok severim.
Bak ben mesela mutfağıma böyle bir renk istiyorum.
Ben çok severim.
Beyaz abi renk. Ha, yeşili.
Hayır, şu yeşil olan. Bakın Şeyma'dan daha büyük.
Ben mutfağını böyle istiyorum. İçine girsene Şeyma, bakalım çalış.
İçine bakalım.
Ben orada mıyım baksana. <laughs> Wow.
Şeyinde yapmışlar.
Oha, temiz içi pisletmemişler.
İşte burada çamaşır makineleri falan, bulaşık makineleri var.
Türkiye'de olsa pisletirlerdi. Fisher.
Fisher bilmiyorum o markayı.
Kolombiya markası.
Gerçekten. O yüzden bilmiyormuş.
Evet. Ne?
Bilmemene gerek yokmuş.
Fisher.
Bu nerenin markası?
Evet. Almanya.
Belli. Her şeyi soracağım.
Pool ne demek? Havuz demek. Tabii ki Amerika.
<laughs>
Üf. Çok soğuk.
Böyle şemsiye memsiye koymuşlar. Aa, şurada mı şey var?
Kitap.
Çay bardağı falan.
Aa, ucuz olan mı?
Sonra çıkar. Evet. Sonra çıkarmışız.
Ben inanmıyorum.
Geldiğimizin varlığını haberdar
Burada Colchon, yani yatak markası.
Bir yani.
Böyle kendisine büyük bir stand yapmış kocaman. Ben burada lavaboları falan gösteriyorum. Arkadaşlar gerçekten şu yanımdaki iki insanla vlog çekmek o kadar zor ki. Şu altı, altı dediği yer bizim olduğumuz, bizim standlarımızın olduğu yer.
Biz sizle Şeyma ile Kolombiya dansı yapalım mı müziğe?
Bir susar mısınız artık? Bu bilgisayar bir vlog.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi şuradan içeri giriyoruz.
Çıkıyoruz ben.
Benim takipçilerim böyle seviyor. Şurada konser alanımız var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Canlı müzik var orada.
Arada Zera çıkıp ilahi söylüyor.
Aynen, ben arada ilahi söylüyorum.
Orta bir şey.
Evet. Ezberlettim oradakileri de, biliyor musunuz? <laughs>
Ne?
İlahi söylüyorsan fazla acısı çıktı söylüyorsun ya.
Şimdi önce bizim ilk öbür bir standımıza, ilk öbür bir standımıza gidelim. Burada bir sürü Türk standı görebilirsiniz. Şu adam çok abi çok Karadeniz tipi yok mu?
Gerçek adam san.
Şu buruna bakar mısın? Çok bir karakteristik burnu var. <laughs>
Şu adam da mankene benziyor yemin ediyorum.
Dur şuradan değil. Nereden gideceğiz bizim standa?
Kendimi buraya gelen turist gibi hissettim. İlk defa geliyorum arkadaşlar.
Evet, bizim standımıza şuradan birincisine sola sola dönünce ulaşıyoruz. Burada tablo satıyorlar, bilmem ne kapıdır, penceredir.
Chino.
Bak sol tarafta bir şey stand. Evet, burası bizim standımız.
Günaydın.
<laughs> Pero ahorita no es günaydın.
Çek bunu da çek.
Buenas tardes.
No, ¿cómo era? ¿Cómo estás?
Neredesin?
Sí. <laughs> Y hola.
Merhaba.
Wow.
Wow.
Aprendió.
Seni İspanyolcan çok iyi.
Senin bir şeyin çok iyi ama neyin?
¿Qué hice?
No entendieron.
No sabemos turco.
No.
Inventé, lo inventé.
No, entendimos un poquito pero.
Hola, ¿cómo estás? Neyse, elemanla selamlaştık. Burası bizim stand. Şimdi diğer kısmı göstermeye gidiyoruz. Burada oyuncak oyuncak satıyorlar. Bu olayla ne alakaları olduklarını hiç bilmiyorum. Yap bu. İlerliyoruz, ilerliyoruz.
Aa, Van Gogh.
Wow, Van Gogh. Çok güzel şeyler var ama kanser edici şeyler. Bak sana göstereceğim, gel. Neyse arkamızdan yürü. Bak burada oyuncak, anahtarlık. Aa şey. Pediatri hastanı buradan bir şeyler alabilirsin istersen. Ama olabilir canım böyle şeyler. Koltuk moltuk sehpa. Susun. Burada işte aynalar maynalar, tablolar. Takipçilerim bütün fuarı çekmemi istedi. Özellikle bu pavyonu.
Tamam da ben konuşabilirim Zehra.
Tamam arkada konuşun. Tamam ben gidiyorum, anlatıyorum. Böyle işte. Sonra şuradan dönelim. Gerçekten demin gördünüz. İşte buradaki insanlara Türkçe öğretiyoruz. Olabilir. Çok iyisin.
Ama niye güzel Bueno demiş olabilir belki.
Bak burada da oyuncaklar var. Nihan sana şunlardan alacağım, gel.
Zehra en azından benim sana beyin almam gerekiyor bunları kullanman için.
Ben istediğim ki yerleri kırparım biliyorsun değil mi? Bak şunlar çok güzel. Bak göstereceğim.
Arkadaşlar Zehra bir yere kırptıysa.
Ama kanser eder. Bak tek tek böyle punto punto şey yapıyorsun. Tek tek yerleştiriyorsun. Kanser edici bir şeyler.
Renklerine göre. Yani colorlarına, şeylerine göre. Değil mi? Aşırı stres aldır ve stres verir.
Şuradan ilerliyoruz. İnsanlar satış yapıyorlar. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Evet bir ee, şey molası verdik. O ne lan? Bir ee, mola verdik. Şimdi tekrardan ilerliyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Şunları bekliyorum.
Kadın benim suratıma bakıp dedi ki Nihan sen misin? Dedi ki bu nasıl bir değişim? Bura kimin?
Hey.
Hangisi olsun? Bu satış yapılır mı bunun kız çocuğu?
Burası da bizim... Şema çek bakayım. Burası da bizim diğer standımız. Biraz dağıtmışlar.
Noches. Hola, ¿cómo están?
Edilson una palabra turca. Pero buena.
La que más te gusta?
Pero buena, buena. No, no, no,
No.
Ah, la que más me gusta.
no, buena. No, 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 no.
Y Chanlar.
Buena. Ah, inşallah. <laughs>
No, iyi
<laughs> Y Chanlar.
Buena.
akşamlar.
Ha, iyi akşamlar.
Y Chanlar.
Ah, okay.
Que es cuando ya me voy para la casa. <laughs>
Hola. Devam ediyoruz. Evet. Vlog. Vlog'dayız arkadaşlar. Tanıdık insan çok görmedik. Böyle devam ediyoruz.
Buralarda böyle tablolar var. Şurada biz eşya falan bakmıştık eve. Çok şık şeyler var. Çok güzel. Şeyma kendine çeyiz beğenmiş. Onu şimdi Nihan'a gösterecek.
Şu. Bence şu daha güzel. Bu mu? Şu biraz. Yani bu da güzel ama bu biraz eski gibi duruyor.
Bu çok aşırı. Bu çok aşırı ama taşlarından dolayı.
Bu birazcık şey gibi, babaannelerimizin şeyine benziyor.
Yok be, gayet şık duruyor. Gel bir tarafa geçelim şimdi. Ay şu Nihan işte.
Senin nikahında bunu şey yaparız. Yüzükleri böyle koyarız.
Nişan, nişan tepsisi mi? Söz yüzüğü. Delicious. Bak mesela rose gold şu rengi çok hoşuma gidiyor benim.
Aa, Türkiye yazıyor.
Çünkü biz buradayız ya. Evet. Bakın burada Türk bayrağımız var. Ne diyorduk bu bayrağı görünce biz? Allahu Ekber.
Paşam sen çok yaşa.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem.
Hayır.
Hayır ya.
Bak şöyle yapıyoruz. Dıt dırırıt dırırıt dıt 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 dıt. Korkma sen ben.
Tamam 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 rezil.
Etrafa bak, etrafa bak.
Tamam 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 tamam. Tamam.
Bitirilmez böyle bu. Saygısız. Aa, ev gezelim mi?
Rezil. Ev mi?
Ev, ev yapmışlar. Bunlar burada uyusun diye eve geri geliyor.
Ay şu sehpalar çok güzel değiller bu arada.
Ay uzaylı.
Şu güzel ama biraz.
Aynen beyaz. Ben beyaz istiyorum. Oha ayna odası. Ayna şeyi gibi bu.
Aa şu ayna Barbie'li çok güzel bakın.
Korkunç.
Gelin buraya Şeyma, sen de gel. Burada da oyuncaklar var. Farklı farklı şeyler de var ama anlamadım. Araba görüyorum. Aa şu anahtarlıkların minnoşluğuna bakın. Gel gel.
Millet biz turist sanacak abi. Biz turist değiliz halbuki Expo'sudur. Geçen bir adam beni gördü.
Evet.
Hangi gün?
Nihan Takıstan, Takıstan'la gidelim mi Takıstan'la?
Yeni geldim. Olur.
Hadi sağa dön.
Belki bana piercing buluruz şu
Hadi sağa.
Neden?
Buradan çıkıyoruz. Şurası hemen zaten. Şurası hemen takı standı. Niye? Ben uğraşamam öyle şeyler. Bak burası sadece takıların olduğu bir pabelyon. Türkçesine inanın ki bilmiyorum. Bence Türkçesi var mıdır acaba? Türkiye'de fuar, fuar alanı kocaman sadece bir bina mı yoksa ayrı ayrı binalar mı? Bina diyebiliriz buna bence. Evet, bina olabilir. Burada zümrütler mümrütler satıyorlar. Güzel gümüş takılar falan satıyorlar. Şurası zümrütçü olabilir. Bak çok güzel abi. Şu küpenin güzelliğine bakar mısın? Düğünde takacağım.
Ben beğenmedim.
Sana beğeneceğin şeyleri nerede gösterebiliriz biliyor musun? Bizim burada beğendiğimiz bir tane stand var. Bak şurada zümrüt mümrüt de var ama çok güzel değiller. Bak şu ucuz.
Ben anlatayım mı?
Anladım.
Yaptığım şeyi ben anlatmak istiyorum.
Göster poşetini. Çantana mı koydun? Ha, koyma, Şeyma kızacak çünkü daha sana.
Bakın şimdi. Dur bir duralım, ben yürürken anlatamıyorum. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Gezmeye başladık ve ben zararlı çıktım. Küpe aldım, küpe aldım. Ondan sonra neyse bunlar okey. Ee, sonra Zehra'nın istediği bir şey aldık. Okey, o da tamam okey. Sonra bir adam beni oturtturdu.
Oturtturdu. Hiç Nihan istemedi çünkü oturmak.
Burama onu sıcak şeyden koydu. Kokuyor, masaj yaptı. Kafama o şeyden koydu. Gözüme soğuk şey koydu. Onu koydu, bunu koydu. Ben büyülendim. Adamın ağzından çıkan her söz benim için birer notaydı. Onun, o, o benim olsun istedim. Benim oldu. Adam bankamdaki parayı bak gösterdim ki o kadar param yok dedim. Bankamdaki parayı gösterdim. Bir peso bıraktı. Geriye kalan tüm parayı aldı ve bunları verdi bana.
Şu çizgi ne lan? Ve şu an ee, Nihan'ın banka hesabında kaç paramız var biliyor musunuz? Kaç paramız ama? Bir peso yedi yüz kuruş falan.
Ve eve nasıl gideceğim bilmiyorum. Uber param da yok.
Arkadaşlar çok zor. Yani biz gerekli bir alışveriş yaptık Şeyma ve ben. Ama bu kız gerçekten
Üşüyorum ama ne yapayım? Bakın aldığım şey ne biliyor musun?
üşümekle alakası yok. Onu üşüyorsan bunu kullanırsın.
Üşüdüğüm şey hayır. Bak ben bunu yıllardır arıyordum ve dolayısıyla buldum. Ve ben bunu çok istiyordum. O yüzden almış oldum. Ha, bunun ne olduğuna gelirsek arkadaşlar bu mikrodalgada ısınan şeyler var ya ondan.
Mikrodalgada ısınan kokulu bir şey. Kokulu bir ım, içinde mentası falan falan var. Ee, öyle. Güzel bir şey.
Kudurtma makinesi.
¿Cómo se dice buenas noches en turco?
No sé.
Saluda a mi eh, YouTube channel.
Tonight. To change.
<laughs>
Well, hi guys, welcome to my channel.
Good night. Good evening.
No, günaydın es buenos días.
No.
Good night diyor, good night.
Good night. Good evening.
Ah, okay.
Good evening.
Good evening.
¿Y en el turco?
No sé, yo te decía buenos días. ¿Y tú? ¿Dilo?
<laughs> Buenas no, en turco?
Sí.
İyi geceler. İyi akşamlar mı diyeyim?
İyi akşamlar.
İyi, iyi akşamlar.
Akşamlar. İyi. İyi akşamlar.
Sí, perfecto.
İyi akşamlar. ¿Qué, qué hace?
Eh, grabando video para mi YouTube channel.
¿Sí? Canal de YouTube.
YouTube, YouTube channel mı?
Sí. <laughs> Yo soy YouTuber.
YouTuber.
¿Cómo se llama?
<laughs> No, no puedes ver porque están en turco todos.
Ah.
Ah, no hay subtítulos.
Pero sabes turco. Ya.
Pero no hay subtítulos.
Más o menos, no, no, no pongo subtítulos. Porque a veces estamos hablando mal de usted. No, mentiras.
Aha.
<laughs> Mentiras.
Excuse me.
Ay, öyle konuşuyoruz
Bir şey söyleyeyim mi?
Voy a aprender turco para que están hablando.
millette. Nunca lo vas a saber. <laughs>
Segura. No me rete. Y aprendí un idioma en media hora.
Va, entonces.
En dos palabras en media hora.
Wow, wow, espectacular.
Wow. Como yo. Yo sé, yo sé, yo sé francés, inglés, turco, italiano, portugués, español.
Yo sé. Alemán. Ay, español y alemán. Español.
No, sabe todo.
Spanish.
Ya volvemos. Öyle insanlarla boşumuzu da yaptığımıza göre.
Ama ben gerçekten Fransızca biliyorum.
Şimdi Şeyma'nın aynen biliyor bu kadar.
Bonjour.
<laughs>
Hayır bak ben A bir Fransızcam var benim.
Daha yok olacak.
Lun, luni, lundi, mardi.
Şimdi Şeyma'nın yanına gidiyoruz. Aa, bu lunes, martes.
Aynen.
Yani pazartesi salı dedi. Ben de anlıyormuşum ya. Ben de Fransızca A birim varmış.
Ama hiç je t'aime demeyi öğretmedi. Au revoir.
Diyecek kimsemiz de yok zaten.
Dur dur neydi? Au, au revoir.
Ne?
<laughs> Bye bye demek.
Millet var mı? Yani sen bir daha bay bay deme. Deme.
Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est?
Şimdi Şeyma'nın yanına gidiyoruz. Şeyma'nın tepkilerini alacağız. Şeyma kötü bir şey yaptık. Gel senin tepkilerini alacağım. Nihan göster.
Hayır, Şeyma, Şeyma,
Şimdi bak kaç para var burada. Bu poşetin içinde kaç para yatıyor?
Şeyma. Banka hesabımda bir peso bıraktı adam sadece.
Bir peso yedi yüz kuruş. Kaç para var bu poşetin içinde?
Tamam, banka hesabımda para var mı? Banka hesabımda para vardı, hepsini verdim. Ne haber Mustafa?
Ne olduğunu anlamam gerek. Tamam kaç para olduğunu söyle.
Önce.
Bu poşette kaç para vardır?
Ne haber?
Bu poşette kaç...
iki yüz.
Yok kız o kadar da değil. Çok abartı.
Allah sen fakir misin? Şaka şaka.
Ye, yolda yürüyen insanlara ne denir?
Yok bir şey yok.
Fakir.
Doyurduk biz seni.
Şaka şaka.
Açım.
Tamam hadi tepkini aç göster ne aldığını.
Tamam.
Tutamadım vallahi tutamadım.
yüz elli peso.
yüz yirmi. Ama banka hesabında yüz yirmi bir peso vardı. Onu zaten biliyor.
Ha sen bir şeyden aldın. Bana bunu gösterdi adam. Bana bunu gösterdi dedim ki benim vaktim yok.
Ben kandım.
Ben kandım. Aa neli verdi ama. Ne kokulu bu? Hiç sormadık.
Hayır hepsi aynı. Hepsi aynı.
Bakın bu. Bir dakika gel anlatacağım.
Masaj bir şey.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bunu böyle boynunuza asıyorsunuz. Mikrodalgaya atıyorsunuz iki dakika ve sonra keyfin tadını çıkarsın. <laughs> Şimdi bir tane daha bir şey söyleyeceğim.
Keyfin tadını çıkartırken verdiğin yüz yirmi pesoyu hatırla.
Mikrodalga yok çok. Hayır bak bende de ne yok biliyor musun? Buzluğum çalışmıyor ama buzluğa koyulan şeyi bile aldım.
Dedim ki bari onu almasaydım buzluğun çalışıyor. Dedi ki birazcık çalışıyor. Öyle arkadaşlar.
Bunu da bak adam ne yaptı biliyor musun? Gözüme bunu takıp masaj yaptı böyle. Yemin ediyorum yeniden doğdum ya.
Evet böyle gözlerimiz oldu.
Yeniden doğdum. Bir de bana o şeyden yaptı.
Hoştu ama abartılacak kadar değil. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Saç şeyi Aa, olaya bakın. Çok garip. Hayat.
Geldik.
Ben de saçım ıslanmasın diye bunu taktım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bir tane fuardayız. Bu fuarda bir sürü şeyler satılıyor. Biz de halı satıyoruz ve yastık.
Evet arkadaşlar, videonun kapanışını yapmadığımız için şu an yapıyoruz. Bayağı bu videonun üzerinden kaç e, gün geçti.
Gelecekten konuşuyoruz yani şu an.
Bir haftadan fazla geçti. Neyse öyle anca editliyoruz, koyuyoruz. YouTuber olmak çok zor.
Zor zanaat.
Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Bir de yorum yapın.
Ee, bu videonun rengi ne olsun? Ve siyah.
Pembe olmuş muydu? Aynen, pembe ve siyah.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.